Evet arkadaşlar, bilgisayar ekranımızı televizyon ekranına yansıttıktan sonra özellikle arkadaşlarınız geldiğinde daha keyifli hale getirebilmek için oyun deneyeceğiz. Öncelikle PES iki bin on beş adlı oyunumuzu deneyelim. Özellikle wireless kolunuz olduğu zaman arkadaşlarınızla daha rahat veya yakınlarınızla oyun oynayabileceksiniz daha büyük ekranda. Görüntü kalitesi arkadaşlar televizyonda da değişmiyor. Hatta daha da iyi diyebilirim. Bilgisayarla televizyon arasında pek fark olmuyor gibi. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Rastgele bir maç seçiyorum. Rastgele takım seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Windows sekizin desteklediği bu özellik sayesinde hayatımıza birçok yenilik katan akıllı televizyonların, akıllı telefonların ve bilgisayarların önemini bir kez daha anlıyoruz. Oyun açılıyor. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi PlayStation dörtten farksız.